Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Huobi borsasından parayı nasıl çekeceğiz, farklı bir borsaya parayı nasıl transfer edeceğiz, bunlardan sizlere bahsetmiş olacağım. Eğer sizlerin hala Huobi borsasında bir hesabınız yoksa aşağı bırakacağım. Ömrünüzün sonuna kadar kullanabileceğiniz, refer-, komisyon indiriminden faydalanabileceğiniz referans linkiyle üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer Huobi borsasının nasıl kullanılacağını bilmiyorsanız, üyelik nasıl açılır, K Y C doğrulama nasıl yapılır, para yatırma işlemi nasıl yapılır bilmiyorsanız aşağı bırakacağım video linklerinden bunları rahatlıkla izleyebilirsiniz ve yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi ben sizlere buradan para transferini nasıl gerçekleştireceğiz, yani Huobi borsasından para çekmeyi nasıl yapacağız, bunları anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, Huobi borsasında cüzdan sekmesine tıklıyorum. Şimdi ben burada ne yapacağım? Para çekeceğim. O zaman ne yapıyorum? Para çek butonuna tıklıyorum. Ben buradan arkadaşlar para çekmek için yine ucuz ağ olan T R X, X L M, R V N, L T C'yi kullanacağım. Benim elimde ne var? T R X var sevgili arkadaşlar. T R X'in üstüne tıklıyorum. Ve bana diyor ki bir tane çekme adresi ekle ve zincirini seç, ağını seç, ne kadar göndereceksin onu yaz ve onaylı işlemleri diyor. Ben arkadaşlar buradan para çekme işlemimi nereye yapmak istiyorum? Binance T R hesabıma yapmak istiyorum. Binance T R hesabıma gideceğim. Para yatırma butonuna tıklayacağım ve T R X cüzdan adresimi alacağım. Geleceğim buraya yapıştıracağım. Şimdi gidelim Binance T R hesabımıza. Binance T R hesabımızda arkadaşlar arama butonuna T R X yazdım. Geldim. T R C yirmi A olduğu için onu da seçtim. Gördüğünüz gibi bana T R C yirmi A'mda T R X cüzdan adresimi verdi. Kopyalıyorum onu. Şimdi gideceğim Huobi borsasında bunu yapıştıracağım ve çekme talebinde bulunacağım. Huobi borsasında sevgili arkadaşlar çekme ekranına tekrar geldim. Çekme adresine kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Cüzdan adresimi T R C yirmi A'mda paramın tümünü göndereceğim. Şimdi çek butonuna tıklayacağım ve sevgili arkadaşlar çekerken de benden yine telefon numara doğrulaması, mail doğrulaması ve Google doğrulama isteyecek. Bunları gerçekleştireceğim ve paramı, işlemimi gerçekleştirmiş olacağım. Şimdi bunu yapacağım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi o kodları girdim ve şu anda çekme emrim başarıyla verildi. Gördüğünüz gibi Huobi'den para çekme işlemi de böyleydi arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, eğer ki hala kanalıma abone değil, videolarımı da beğenmiyorsanız lütfen bunları yapın. İlginiz ve alakanız için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.